Kim var? Evet. Kanalına abonesinizdir diye düşünüyorum yani. Abonesiniz değil mi? Tamam. Kanka Salim Sinema'ya atlıyoruz bu arada.
Tamam tamam işaretliğini gördüm.
Arkadaşlar seksen dört abone olmuşuz bu arada. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani alt tarafı üç beş video attım yani, ne kadar çok izlendiği. Aşırı iyi.
on abone olmuş. on abone ekstra. Sen yetmiş dörtlü seksen dört olmuşsun.
Evet. Ve arkadaşlar bu sezonun da Battle Pass'ini aldığımı söyleyebilirim size. Bu sezonun Battle Pass'ini aldım. <laughs> Yani. Oo çok iyi, tamam. Silahlar milahlar. Güzel. Adam var. Bir dakika, o adam bende abi. Kaçtığını sanıyor herhalde. Bir dakika. Sen bir çık hele.
Burada evet adam var çünkü sandıklar açılmış.
Ne haber? Bir tane daha adam. Bam. Hayır! Abi adam kazmayla öldürecek beni, yirmi canım kaldı. Adam beni kazmayla öldürecek.
Geldim, benim de bir tek ka- kazmam var ama başka bir şey. Aa.
Oğlum yirmi canım kaldı. Bir dakika, kalkanım varmış benim. Basıyorum direkt. At gitsin.
Kanka lahana var burada. Alacaksın mı? Ay yok, lahana değilmiş.
Abi la lahana ne? Aldım mı?
Lahana para şey can veriyor ya.
Kanka lahanayı biliyorum da nereden buldun? Adam geliyor.
Yok yok e, değilmiş zaten lahana.
Ee, bir dakika, yukarıda mı? Nerede adam? İki tane adam.
Adam benim olduğum yerdeydi gitti.
Abi iki tane adam var şu anda, bir dakika.
Bir kilo almışsın.
Evet kanka. Bu adam burada. Aa, niye kaçıyorsun abi? Oo! Abi adam arkadan nasıl vurdu? Ya abi kanka ben öldüm ya. Aa ya yani. Ne?
Hazırlan diyelim.
Hazırlan. Bu ne biçim bir maçtı ya? Amaç elli kill. Veya amaç kaç kill? Amaç yirmi kill. Kabul mü?
Tamam. Toplam yirmi mi?
Ee, benim yirmi, sen de kendine bir hedef koyabilirsin.
Çok zor. beş.
beş kill mi? Kanka birazcık abarttın mı? Yani çok...
Tamam on hadi on.
Tamam heh oldu. Oğlum. Bu sefer nereye atlıyoruz biliyor musun? Bu sefer daha iyi bir yere atlayalım. Şimdi bir planım var benim. Megalodon boss'u.
Ortaları bir yere atlayalım bence.
Kanka Salim Sinema en ortadaki map zaten. Ee, ve benim planım şey bu arada. Ee, Hani Megalodon var ya, Megalodon'u e, eğer yola çıktıysa üstüne atlayacağız. Sonra orada bir bug biliyorum. Megalodon eğer devasa tankerin üstüne atlarsak eğer bize vuramıyor. O yüzden oradan halledebiliriz.
Tamam.
Gidiyor şu anda.
Arkadaşlar bu arada Uras ve ben e, iyi videolar atıyoruz. Bizi bildirimlerimizi de açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Yeni videolar gelecek. Bu arada herkes ee, Ters yüz iki mükemmel edit videosuna şablon mablon filan demiş. Tamam, üstünde e, CapCut yazıyor. Onda bir şey diyemem ama yani e, video benim, onu söyleyebilirim. Yani şablon kullanmış olabilirim. Yani çok da şablon diyemeyiz ama ben şöyle karakterimi de değiştireyim. Evet. Yani şablon değil arkadaşlar. Şablon filan dediniz de. Nereye atlıyoruz şimdi? E, yol güzel. E, ben şurayı işaretledim.
Atlayayım mı oraya?
Atla kanka. Yani e, arabanın üstüne atlayacağız işte. Arabayı bir bulalım. Görsem işaretleyeceğim, bir dakika. Haritadan baksak benim gideceğim yeri geçmiş. Aman bir de benim işaretlediğim yeri geçmiş. Bir dakika, ne gözükmüyor?
Uras,
Efendim.
sen YouTube Studio'dan şey yapıyor musun? Abone olmayanlara e, mesela abone olmadılar diyelim, atıyorum size özel diye bir kısım var. Oradan e, ya ben bilgisayardan yaptım mesela, böyle abone olmayanlara özel gözüküyor, abone olabilirsiniz falan diye. Abone olanlara özel de başka bir video gözüküyor.
Ee, ben yapmıyorum ama yapılabilir. Bu arada
Bir de şey var, belki biliyorsundur. Normal videoların hani yanlarında e, böyle bir tane abone ol diye bir tuş. Aa, bana adam vuruyor. E, yanlarında biliyorsundur belki.
evet.
İşte e, o yanda abone ol tuşu e, mesela yani videoyu izlerken en altta ben oraya mesela kedi koydum, oraya basanlar oraya basınca abone ol diye bir tuş çıkıyor.
Kedi mi koydun?
Evet.
Adam geldi. Hoppa.
Ben ölüyorum bu arada.
Sen öl. <laughs> Sen kanka senin e, şimdi doğdurursam eğer canın az olarak doğacaksın. O yüzden hiç doğdurmayalım daha iyi.
Tamam.
Yine adam geliyor.
Öyle geziniyorum o zaman.
Sen gezin. <laughs> Nerede adam? Şu anda adım ses.
Var yakınlarında durur az. Kartımı al.
Neden beni gören herkes nitro basıyor? Abi.
Öldüm hadi.
Let's go. Ben şu anda herkesi aldım. Yani. Şunu basalım. Go go go. Evet.
Hadi oraya. Öldüm ben hadi.
Şimdi şunu alacağız. Tamamdır. Ya abi şu görev yüzünden kalkan basamıyorum. Bir dakika ben şu görevi bir iptal edeyim. Şunun loot'unu da bir alsam. Görevi iptal edeyim. Ha oğlum sen hangi ara geldin bura? Neyse aldık senin loot'unu. İptal et. Ha, oh şükür. Boss geldi bu arada. Neyse boş ver. Şunu aldık. Şunu aldık. Arkadaşlar bu arada amacımız şu anda e, şeye ulaşmak. on izlenmeye ulaşmak. Yani şu anda çünkü yani çok az izlenme.
Kaça ulaşma? Baba oradan kalkman lazım.
on on izlenmeye ulaşmak.
Öyle olur genellikle zaten bizim kanallarımız. Baba kalkar mısın?
Yani küçük kanallarız biz.
Şarj. Baba.
Tamam kanka canlandırdım ben seni. Bir dakika karak şunu al.
Kalkar mısın? Baba.
Bunu al. Bunu al. Bunu al.
Baba.
Adam var. Kanka canlı yayındayız. Şimdi bir yani. Oğlum adam dibimdeymiş. Tamam aldım ben.
Baba kalkar mısın?
Tamam ben loot. Kanka sen oynuyor musun şu anda?
Evet oynuyorum.
Ha okey tamam. Şimdi bir
Şey e, şarjı düşük de şeyimin.
kumandanın.
Onu şarja taktım.
Aa. Oğlum çıkamadım. Abi ben niye build yapmıyorum kaç saattir boşu boşuna yani.
Okey. Aa, çok fazla kasıyor. Sandık var bir yerlerde ama.
Uri benim e, hedefim şey e, başta bin aboneye ulaşmak.
Aslında benim de ya arkadaşlar zaten yani.
Çünkü hani e, şey kazanmak için money.
<laughs> Arkadaşlar zaten yani biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben e, yüz bin abonede yüzümü açacağım. O yüzden yani lütfen kanalıma abone olun eğer yüzümü görmek istiyorsanız. Çünkü yani e, şu anda böyle bir gizemli olur. O yüzden yani abone olun lütfen. Yüzümü göstereceğim çünkü. yüz bin abonede. Tabii yüz bin aboneye artık ne zaman ulaşırsam. on sekiz yaşından sonra veya on beş yaşından sonra filan yüz bin aboneye ulaşırsam eğer, ee, çocukluk, çocuk, aman çocukken de ee, yüzümü göstereceğim. Yani yüzümü çocuk versiyonunu göstereceğim diyebilirim.
Adam var.
Geliyorum. Yazar kası. Geldim. Benim bir tane silaha ihtiyacım var. Şimdi geldim. Aa, abi iki tane silahtan var bende. Bir dakika ne?
Ya adamı ittire ittire öldürüyor Murat arabada.
Okey. Bir dakika ben bir seni bırakayım. Senin yerine seni alayım.
Nasıl sıktın orada?
Tamam hazırım. Abi! Oğlum arabayı ne yaptın?
Ben yapmadım, adam patlattı.
Ara... Oğlum arabayı üstü... <laughs> Araba üstüme yani ışınlandı resmen. Ben aldım şunları. Hemen bir ayar. Hmm. Aynı silahtan yine iki tane var.
Uri ben şu an para kazanma olduğu için ilk amacım bin abone, sonra dört bin saat izlenme. En sonunda dokuz, e, doksan gün içinde on milyon e, short görüntülenmesi.
Evet. Zaten sen daha çok bu aralar shorts'a yöneldin diye de görüyorum.
Evet. Çünkü uzun video çok izlenmez.
Yani uzun daha çok insanlar shorts izlediği için.
Evet. Bir de uzun videolar zaten izlenmiyor. Yani e, Kaan, bak bizim Kaan var ya.
Evet arkadaşımız arkadaşlar, siz tanımıyor olabilirsiniz. Ee, Başar Başar Godzilla Gamer kanalından görebilirsiniz. Yani tanıyabilirsiniz arkadaşımızı.
Daha iki gün önce oradaydık ve video attım.
Evet. Mesela yani.
İşte Kaan YouTube kanalı yok ama uzun videolar daha çok izlenir diyor. Ali ile bizim yanımızda.
Yani bence çok doğru değil ya.
Bence de doğru değil. Biz Ali ile biz Ali ile e, değil değil diyoruz. Kaan iddialı.
O zaman nitro noktasına gidelim. Allah abi <laughs> kaçırdı.
Ben geliyorum arabayla. Bir dakika, gelmeden önce bir tane sandık gördüm.
Ben de gelmeden önce bir tane araba gördüm. Adam gördüm. iki v bir, iki v bir, iki v bir. iki v bir atıyorum şu anda. Adam niye üstüme biniyorsun adam? Ne yapıyorsun? Mahmut. Bir tanesi gitti. Bam. Hadi. Bam. Abi nerede adam?
Level beş devam ediyorum ha.
Yes! Yes! iki v bir, iki v bir aldım. iki v bir aldım. Efsanevi silah çıktı, adamın nitro noktası çıktı. Abi. Alayım ben direkt şunları. Tamam, çok iyi. Adam resmen yani oyunu bayağı bir kasmış. Bakayım bir, tamam, bunun yerine bunu aldık. Ee, madalya madalyon ay madalyon almıştık değil mi?
Aha, arabam Dacia var burada.
Aynen. Okey. Birazcık da bu karakterle oynayalım.
Ben de e, so, canlı yayını sonradan, sonradan izlerim Uras.
Okey.
Bu arada neredesin oğlum? Beraber, beraber canlı yayın açtık da oynuyoruz.
Ben şu anda kalkan kasıyorum. Okey. Geldim.
Ben de seni bir bulabilirsem.
Geliyorum kanka ben, sıkıntı yok. Evet, botlar abi, bunları hiç dalmayacağım. Bunlar yeni sezonda mı güçlendi ne? Vallahi zorluyor biraz. Ee, merhaba bot abi.
O çok garip bir yere geldim şu an.
Neresi orası? Oğlum ne yapıyorsun sen? Bu arada abi nitrolar tam uyumadım ya. Yani
Oha oğlum burada. Bu, bu ne? Ne yaptınız siz burada?
ne yapmışlar?
Araba yığını var.
Kanka ha evet, orayı biliyorum. Çöplük gibi bir şey değil mi böyle?
Hayır hayır e, orası değil. Bildiğin iki, e, üç tane araba e, bildiğin benim gibi üç tane araba üst üste inmiş.
Ha öyle kanka. Ee, ben bir de ara sıra görüyorum böyle. Ee, belki takipçiler de görmüştür. Ee, böyle bir tane arabaya yatay filan daldığında adam var bu arada.
Selam, ne haber?
Bu ne? Kuatik madalyonu mu?
Abi beni parçalamasaydın iyiydi. Neden parçaladın ki beni? Kanka on canım kaldı. Acilen medkit lazım. Var mı?
Veriyorum gel.
Kanka adam var.
Al bıraktım oğlum. Al sana.
Oğlum adam var adam. Heh.
Ben alırım onu.
Bunu alma. Nitro yumrukları alma.
Zaten oğlum zaten benim nitro yumrukları var.
Ha okey. Şimdi boss boss'u almışlar. Neden aldınız? Neyse tamam hadi yallah. Adam.
Kanka silahımın süresinin sonsuz olması normal mi?
Normaldir. Kaç kilo oldu?
Bildiğin e, normal e, şey makineli tüfeğin ama sonsuz.
Ee, bilmiyorum.
Kanka benim şu an bütün silahlarım sonsuz oldu.
Kanka nitro filan bastıysan kendine ondan olabilir. Ya abi takıldım ha.
Kanka şey yazdım, ben madalyon aldım bir tane. Ondan dolayı olabilir mi?
Ha evet kanka. Ee, Kaot yo. Ya bir tane madal...
Yani kaos gibi bir madalyon aldım.
Kaotnika madalyonu mu hangisi? Kaotnika'nın madalyonu yok ki.
Böyle kurt üç işareti var madalyonun üzerinde.
Bir versene.
Madalyon nasıl veriliyor?
Kanka işte e, şey verir gibi. Silah verir gibi.
Ha, Kaotika madalyonu, kaotika madalyonu.
Ha tamam işte Kaotnika madalyonu okey.
E, kalıcı olarak mı her şeyin sonsuz şu an? Bu maçta.
Evet ama evet ama insanlar senin nerede olduğunu görebiliyor. Ve adam var. Abi araba
Madalyon, mada, madalyon olduğu için mi? O zaman burası, e, ben bu madalyonu şu an aldığım için e, bir sürü adamla savaşacağız.
Mad yani sana geldikleri sürece evet. Şimdi ben mesela bir tane adam gördüm. Bam. Arkadan vurdum, adam öldü.
Adaya gidiyorum.
Şu anda on iki kilimiz var bu arada. Adam kaçıyor. Bir dakika. Vurma. Vurma bir dakika abi. Vuramadım. Sniper'la indiriyorum şu anda. Ben abi düştüm ya. Geliyor.
Adayı gördüm. Ay düştüm.
Gel.
Ya nasıl ya?
Bir dakika, sıkıyor bir yerden. Mermi nereden geliyor? Gördüm adamları. Abi otuz beş. Abi öldüm. Kanka yardım. Ya abi loot'um çok iyiydi ya.
Geliyorum.
Of.
Düştüm az önce.
Zafer tacımı aldı adam.
Gördüm. Orada mı şu an senin yanında mı?
Ee, yok gibi. Al kaç kanka, nitroyla kaç direkt.
Oğlum burada bir sürü loot var. Bu ne?
Direkt al. Ee, ben hiçbir şeyimi de alma.
No.
Kanka nitro yumruklarla kaç. Adamı bir indir. Aa!
Oğlum adam çok zor. Madalyonu geliyor şu an.
Abi sözde birinci olacağız ha.
Madalyonu gördü. Almadı madalyonu.
on iki kill olmadı.
Lobiye döneyim mi?
Efendim?
Lobiye döneyim mi?
Lobiye dön. Tamam abi, lobiye dön.
Ay.
Evet. Bir dakika. E.
Battle Pass kaç lira şu an?
E, şu anda e, şey olarak düşünürsek, bir dakika. Şu anda savaş e, kanka dokuz yüz elli V papel.
dokuz yüz elli.
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsini bitirdim.
Ha.
Şöyle göstereyim. Şu anda bonus ödüllerdeyim. İlk başta V papelleri alacağım, sonra da karakterleri alacağım.
Hiç görevle e, kostüm veriyor mu?
Görevle mi veriyor? Mesela bak bu. Gösteriyorum. Mesela bu. <coughs> Veya mesela ne bileyim. Şu. Nerede o? Mesela bu.
Ne görevi onlar?
Kanka e, savaş biletin olmadan görevleri yapamıyorsun. Hazır ver bu arada.
Kanka bu son maçımız olsun, sonra ben gideceğim.
Okey.
Birazcık YouTube'a video atacağım.
<laughs>
Bence e, olmuş mu saklambaç videosu?
Olmuş ya. Yani ben tamamını izleyemedim.
Yani Kaan sayesinde kesti Kaan.
<laughs> Abi ben şunu açmak istiyorum ya. Bu çok iyi. Sparrow koşuşu. Alacağız. Bu sefer kazanacağız. Birinciyiz. yirmi kilo almam gerekiyor. Dün ama bir sonraki maç on iki kilo almıştım. Bu sefer sekiz kilo alsam yirmi kilo oluyor.
Dön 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 dön.
Ya, uyuşuna gülüyor.
Evet. Şimdi nereye atlıyoruz? Allah.
Daha atlamadık bile oğlum.
Şu anda giriyor. Pompalı buldum.
Heh, giriyor şu an benimki.
Evet, benimki de girdi. Nereye atlıyoruz biliyor musun?
Nereye? Şuraya, şuraya, şuraya. Yok şuraya, şuraya. Ama pardon, pardon vazgeçtim. Şuraya veya şuraya.
Kanka ya bir doğru düzgün yer işaretli.
Bu normal görevlerle kostüm alınıyor mu? Normal görevlerle.
Ee, kanka özel görev filan işte. Onlarla. Şimdi abi küçük
Peki bize görevler ne veriyor? Normal görevler. Öyle görevler bize ne veriyor?
ee, işte güç puanı filan veriyor. Bu arada şura atlayalım.
üç puan mı?
Ya kanka seviye atlamak için verilen puan işte ya.
Puan deyince Brawl Stars'a gittim.
Ya. Yetişebileceğim mi? Ben açtım valla.
Ben de açtım kalbimi.
Evet şu anda demir.
E, ben rahat yetiştim.
Ma şey kanka benim işaretlediğim yere değil mi?
Evet.
Okey, sen indin zaten gözüküyor. Ben de rahat yetiştim ya. Aa bir dakika dur, rahat yetişmedim.
Hatta tam işaretlediğin yere ineceğim. Tam işaretlediğin yere. Vallahi tam işaretlediğin yere kanka.
Okey bir ben hadi. Ben yetişemedim. Ben yani çok yanına.
Kanka nitro yumruğu buldum.
Bana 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 bana
İyi.
ya
Lazım bana. Kanka Backrooms'a düştüm. Ciddi.
ya bir dakika adam var, ben bir kira.
Ya silahım yok.
Çelik kuvvet.
Fu, fu, fu. Nitro yumruklarına bak anne. Ha, bak. Ee, dışarıya çıkmışımdır. Annem, e, bak anne sen de bak. Dışarıya çıkmışımdır. Ee, çok geç gelmişimdir. O sırada annem kapıyı açtığında annemin yaptığı şey.
<laughs> Neyse.
<laughs> Annem de güldü.
Ee ben kiraladım seni oğlum. Sen artık benimsin.
Sonra ben annem beni dövüyor, hayır.
Abi hiç mi bir şey çıkmaz?
Ne dedim lan?
Sağ.
O zaman ben kaçınca annem beni kovalarken tipi bak. Annem beni kovalarken.
Oğlum ne yapıyor? Adam emote çekiyor.
Senin videolar Facebook'ta da paylaşılıyor mu?
Pay, paylaşmaya başladı.
Ha.
Evet.
Burcu görmüş de şey Yunanistan'da gördüm en son e, e, ne yaptınız falan.
Bam.
Yunanistan'da paylaşmış mı?
Yunanistan'da paylaşmış.
Şunu bir açalım. Arabayla kanka sen benim yanımdaki arabayla gelirsin.
Şeyde paylaşmıştım Facebook'ta.
Belki de gitmiş o zaman demek.
Sen paylaştın.
Gördüm, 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 gördüm.
Ya kanka delirme.
Direği kırdım. Direği kırdım. Geliyorum. Hayır. O burada efsanevi silah var.
Evet. Adam ki adam ki adam ki. Adam ki.
Bak neredeyse seni bir bulayım. Lan kendi kendine gidiyor araba.
Abi öleceğim. Oğlum kaç bin tane adam var.
Yardıma geliyorum.
Kaşınma kardeş.
Gördüm seni. Hop. Hani bak uçuyorum arabayla.
Zor. Ben niye böyle kaldım ya? Ha?
Kanka uçak boşluğa geldi, kaza yapıyor.
<laughs>
Kanka burada uçak var mı?
Uçak mı? Kırmızı versus mavide var.
Ne?
Kırmızı versus mavide var uçak. Ay abi ne yapıyorum ben? Bir dakika, bir doğru düzgün alamadım. Ya bot kardeş çekilir misin? Kim vurdu? Biri vurdu. Biri var. Gördüm adamkileri.
Ben de gördüm.
Oh my god.
Silah yok.
Aa! Bu ne ne? Abi benim şans. Ben ne kadar şanslıyım. Bir dakika. Ben geliyorum abi.
Abi ne oldu? Abi bu ne? Aa zıplatıcı.
Aa öldüm. Öldüm. Ya abi alırım diye alırım sandım. Neyse iki kilim var. Kanka sakın dalma. Sakın dalma. Sakın dalma. Dalma, arkanı da kontrol et. Dalma. Adam gördü sanırım zaten seni. Bir dakika dalma. Gördü tamam. Nitro yumruklarla yapıştır gitsin. Kanka nitro. Kanka. Kanka. Kanka kaç kanka. Kanka yedi canı kaldı kanka.
Lan!
Ya. Aga.
Kanka benim kapatmam lazım.
Okey. Evet arkadaşlar. Bu canlı yayında bu kadardı. Bir sonraki canlı yayında veya videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.